Sen bana oynatsana.
Burada dur. Olduğun yerden iki nova vuracağım, bekle. Sollu ileriye koşsana. Koş koş koş. L R kırk beş atacağız hazır.
Minörlü.
Vur L R kırk beş. Vur sonra her şeyini.
Geriye süperli birliği çektim Vur vur.
Vur var vurun. Vur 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 vur. kırk beşe kadar at. Hemen yürü soldan. Anasını sikeyim. Yürü sollu.
K S mi gitti lan?
Yo, adamlar düşmüyor.
Kafan subside, kafan subside. Subside.
Gel.
Bastım onka, subside.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Şuradan Malkoç fulleyeceğim ben sonra.
Dön sollu üstlerine koş. L R otuz üç, L R kırk beş. Yok, en ileriye koş sol dipten benden.
Evet.
Koş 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 koş. Arkaya doğru uzatacağız Nova'yı, yürü. Yürüyün. Devam et ileriye altmışlarla. Yürü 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 hazır. Vur. yetmişe vur.
Çok kritik adamlar D B'li, iyi vur. Bastım onka kafana.
Hemen soldan koş. Koş, ikiyi vurma. Koş soldan.
Vurduk.
Şeyi ya kırk beşe vurma yani, yürü.
Malkoç fullledim. Beni öne alırsın.
Soldan saplarsın asası.
Çok iyi lan, çok iyi, çok iyi, çok Hemen birliğe dönersin hemen.
Devam et.
D B'li.
Sol alttan yürü. Sol alttan yürü. Gel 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 böyle gel. Burada dur.
Çift var.
Tamam, Bekle.
Kafamıza gelecekler.
Gel sağda.
Bir...
Price'ına gelsene, gel gel.
Sağda birli birli Hazır.
evet.
Şimdi yedi vur.
Tekte onu. En sağdaki Price'a gel. Gel gel. Z'den safla parti başkanına.
Subside kafan subside.
Kafana sağ suya Nova hazır. Çık geri çık geri. Sağ sudan Eko gelecek. Dön arkana suya Nova. Vur şimdi vur. ikiyi de vur.
dokuz yüz altmış.
Ben
İyi vur.
Vur
İyi vur. İyi vur.
Şimdi bastım.
Full vur.
Can aldım tekine.
Hemen yanıma gelin, takip et. Cemre'yi aldım ben buraya.
Bastım şimdi on K.
Bu, bu tarafa doğru
Tekini aldım Malkoç seni.
on yok şu an bak.
Gel geri. Dön arkana. Dön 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 dön. Sağdan gel. Ortada Price Amonisis. Evet.
Hazır şimdi.
Çık geri çık geri çık geri.
Hayır, on K bas. Elim on K'da.
Tamam çık. Dön ar gel geri gel geri.
Subside kafan.
Malkoç aldım seni.
Bastım on K, beni almanız lazım. Çok iyi bastım on K can.
Ben.
Can ölmüş. Ananı sikim elim düştü.
Tamam ben canı alacağım. yediyi alacağım ben.
Ben, ben de Malkoç'u aldım.
Arkana Nova hazır. Vur şimdi vur. ikiyi de vur.
Çektim bana lan, iyi vur. Bastım on K ilavada.
Hemen Z'den safla. Hemen Z'den safla. Z'ye gelene vur bak. Z'ye gelene vurarak kaç.
vur, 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 Can aldım tekini.
Kaç, kaç, Kör var mı?
Yok, Malkoç'u aldım ben.
Tamam yürüyorum ben de sana
Çok iyi bastım grup.
Tamam, geriye Canı ben aldım. Dön Z'den Dragon. Dragon'a vurarak kaç. Z'ye vurarak kaç. Vladimir. Bende de kör yok ya.
Can aldım
Kör olsa oynayacağız da oynayamıyoruz. Kaç.
üçü al. Alamadım.
Dal dal.
Bastım on K.
üç parti üstümüze kaç.
Bu ne oğlum ya?
Bizi kimse kesemez zaten tek tek.
Tonat buff'la tamam. Cemre alacağım seni alttan alırsın.
tamam,
Ufolo'cum teşekkür ederim. Toplu ha.
Direkt on K atacağım can.
Tamam.
Topla. Bak direkt orta yola Inferno hazır olduğun yerden vur Inferno.
Bot bas. Subside R'ye gittim, R'ye gittim, R'ye gittim.
kafan. Restore sil.
Çık geri, çık geri, çık geri, çiftle, çiftle. Uzaktan arkana yetmişlerle hazır. Vur vur.
Elim on K'da.
Vur vur.
Tamam.
Şimdi bastım on K. Hepsi öldü. Şimdi bastım.
Hemen
Sana tek, sana tek.
Elim on K var, on K var, bastım on K. Can ölmeyeceğim.
Ben canı aldım. Dön arkana Z'den safla.
Malkoç'u aldım.
Z'ye bas vur, Z'ye bas vur.
Can on K atarsın.
Vurarak kaç, vurarak kaç, vurarak kaç. Aldım ben canı. Dön bir daha Tiger Spirit. Z'ye vur.
En sağda, en sağda.
Kaç kere, kaç kere. Eko gelecek.
Bastım on K.
L R kırk beş at arkana. L R kırk beş at. Kaç kaç.
Malkoç'u aldım seni ben.
Cemre alttan al buraya.
Subside'lar, subside'lar.
üç beş sekiz altı hemen. Tepeye direkt F R otuz. Gel geri, gel geri. Z'deki, Z'deki evet.
Ben yokum orada, ben yokum orada.
Bir parti daha geldi. Kaç.
Toplayacağım ben.
Çek çek.
Çektim alttan aldım. Asas parti var kafamda.
Cemre üç al. Tamam Cemre üç al.
Ama bir parti daha geldi.
ben dördü aldım.
Dikkat Alper.
Kafana Nova hazır. Vur şimdi vur.
Bastım on K direkt. Çekildiğim gibi. dokuz yüz altmış.
Hemen Z'den saplayın içinize. Z sap parti başkanı sen yap, ne yaptın bak burada.
Evet D B'li sen yaptın yeğen.
Z'den devam et.
Hemen içinde Leroy'a döndü Ebeli.
Restore silersin.
Alper arkan iki partiye.
Evet, Leroy'a vur.
Tepe.
Kristeko.
Tamam arkana tepeye dön iki Nova. Gel gel gel. Direkt yaklaş hazır. Vur direkt tepeye iki Nova.
İkinci Nova'ya çektim bana.
Döndüğü gibi vur, döndüğü gibi vur. Ananı sikeyim.
Şimdi çektim bana.
Leş atıyor amına koyayım.
Ya.
Nova yok ki kanka.
Dön terse dön.
Kanka bana.
Yanıma gel.
Kalsa olan silsin istesin.
Sol yol da geliyor. Her yer mele
Hayır sildim.
Hemen birli hazır.
anasını sikeyim. Sağ önde Priest evet.
Şimdi süperli tekle.
Vur. Hemen kaç. Vur kaç.
Sağ
Kendini
Z
subside rahat ol.
sürüyorum.
atarak kaç. Z atarak.
Kür.
Subside bastım onka.
Mage'ine vur. Uzay böceği. Uzay böceği. Ben canı aldım. Evet evet. Tamam tamam başar. Gel yürü. Soldan gel. Benle koş kanka. Full takip et. Girişe vuracağız biz. Koş benimle. Küçük bir şekilde. Gel yürü. Devam et. Mage'i stafflarsın. Bekle burada. Bekle. Girişe aşağıya Inferno hazır. Vur Inferno. Vur yetmiş. altmış da vur.
Tek süperli çektim manayı. Eli kürde, eli kürde, eli kürde.
İki de vur. iki de vur. Z'yi teklersin. Tamam gel aşağı gel aşağı yürü.
Alper kırk beşe kadar attırmak lazım ha.
Evet. Damage çok kötü bizde şu an. Az yani. Bekle. Burada dur. Burada dur. Az geri gel. Soldan suya ineriz.
Tolga.
Hı.
Amuleti versene Tolga.
Bekle. Sağ altına gel. altmışlarla döndüğü gibi. Koş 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 koş. Bekle.
Bekle.
Tamam al al. Ayarla.
En sağ bak kafan
At.
Kür
Tamam geri gel
kafan subside kafan.
kür kür koç.
geri gel.
Çık çık tamam siktir et.
Arkana dön. L R kırk beş atsana.
Alırım.
L R kırk beş at. Hemen gel Z'den safla sonra. Bas Z safla gel. Bize getiriyor bak. Gel yürü. Getirmiyormuş Z staff. Z'den saflayarak yürü aşağıya. Yürü yürü yürü. Orta yola vuracağız. Master iki bas. Çiftle çiftle üç numara hazır. Yürü devam et sağla hazır. Vur. üçe kadar vur.
Kür.
Bastım onka kafana.
Merak etme körler.
Kafana vur. Kaçma kaçma. Vur vur
Körler.
dokuz altmış.
vur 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 vur.
Restore.
Her şeyini vur. Hemen Z'den safla.
Kanka o D B'yi atamaz.
Sol mage geldi. Gel geri.
Sol mage sol mage oynuyor oynuyor.
Bastım bastım rahat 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 rahat.
Sol mage on K. L R kırk beş at sola. L R otuz üç falan at. Ben alacağım J F'yi.
Buffer aldım ben.
on kan var on kan var on kan var.
Kaçma kaçma. Gel üstlerine.
Bastım on kan.
Restore Malkoç.
Z'den safla. Z'den safla. Gel gel. Z'ye bas safla. Sol bak.
Fulledim rahat.
Sol orta klan başkanın üzerine koş.
Çok iyi.
Direkt iki nova orta yola yaklaş. Karşı meşlere yürü yetmişlerle sağlı ileri.
Evet.
Gel, yaklaş yaklaş hazır.
Malkoç mele atlayacak dikkat kür.
Çık geri çık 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 çık.
Ha, rahat ol rahat ol. Subside kafan bastım on kan.
Dön Z'den safla. Z'den safla.
Kesemezler Alper.
Tolku da geldi Alper
Vur vur. Bir
Tamam tamam.
haberin olsun.
birli mage birli mage birli mage.
Sol suya gel geri gel geri sol suya doğru hazır.
Çölledim oraya.
Vur iki nova.
Kefe takıl.
Vur iki nova.
Birli mage birli mage süperli. Priest'te. Ananı sikim ne kaçırdı.
İkiyi vurdun gibi ortadaki hel atan Priest gel
Şimdi yedi Ramon siz.
Restore silsene.
Sağ geliyor.
Tekle. Sağ geliyor. Ben elini düşürdüm. Geriye doğru çık.
Kür Malkoç.
Bir tane var Massively.
Elma şekeri var. Parti başkanı
Arka.
Adam burada.
Alper bastım on kan.
ortaya çek. Tamam dağılın.
Ya yetişmedi ya. Haydım ya kanka.
Dön arkana dön arkana. Z'den safla gel. Ortada Eşli Sky.
Kafan subside.
Eşli'ye gel. Eşli'ye gel. Eşli gel vur.
Hemen birli devri subside'lar hala.
Tamam geri gel, bir parti daha geliyor. Gel, uzaktan
Mere tekon.
Kör attım oraya.
gelen mageleri şey Meleğe Nova hazır. Vur vur. ikiyi de vur.
Birli süperli çektim manayı.
Vur ikiyi de.
On bastım ben Malkoç.
Hemen
Bir kür daha
Çok
Z'den safla. Hemen gel
bastım.
iyi bastım ikiye.
sağdan safla. Gel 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 sağdan benimle gel.
Atmadım. Şimdi bastım onka.
Z'den saflayın.
Kür atamıyorum dikkat.
Kanka en soldaki birli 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 hazır.
Tamam dön dön. Evet.
Mage Lady Volus hazır. Hazır. Şimdi tekleli T P'de.
Tolga tek.
Tekle.
Olan bende.
Geri gel.
Alper
Bak ben
Kafan subside.
kür.
D B'liyim. Bekle. Gel karşı ortada Mater Priest boyuyor bak.
Subside kafan.
üç buff.
Hazır. Süperli tekle onu.
Tekle. Tekle onu üstüne Nova. Vur şimdi. ikiyi de vur sollu.
Elim on K'da.
Vur sollu ikiyi de.
Bastım, basacağım on K direkt.
Hemen gel soldan safla benimle. Gel gel en solda.
Cemre'ye tek on bastım ben.
Lady Volus evet şimdi.
Bas. Tamam. Hazır şeyim. yedi vur tekle. Bastım on K direkt havada Faruk.
Tam Ganza. Ah.
Ay amına koyayım. Bir tane asas kesti ha.
Arkada okçu var bir tane darlıyor ya.
Alper öleceksin orada.
Tamam.
Bak.
Aa,
Al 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 beni al.
sekizi
Koş sağla.
Cemre iki kanı silsene.
Gel benimle. Ya da buradan gidelim tamam. Koş. M P'leri tak gel benimle gel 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 yürü benimle. Direkt önüne yetmişlerle hazır. Koş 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 yetmişler ilerle aynı anda. Vur vur. altmışla vur. Hemen koş önüne. <clears throat> Tekletirsin kanka sen. Ben skill
Hepsi çok uzakta, çok uzakta.
Solun var, Dikkat et.
İlerisi mele var. Aynen.
Ben skill diyeceğim. Dostları bitecek şimdi.
Tamam bekleyin bir yerde. Kal Alper'in kafasında kal.
Beyler, biraz daha dayanın, F sekiz kaldı.
Alper tam arkalarına toplayabilirim ha.
Geri,
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Kür kür kür.
Kaçın açılın.
Bastım onka.
Nasıl lan?
Can ton at, ton at.
Alper tam arkalarındayım bütün partileri.
Tamam çekersin.
Çekeyim
Çek çek.
Bekle bir tur.
Atarsın can.
Ne atayım lan Oğuz?
Küçülün, küçülün dostlar.
Tamam tamam. Buff
Kanka herkes küçülsün. Küçüldüğüm yerden çıkma.
Hadi, hadi.
Çektim alttan aldım sağ tarafım bak Alper.
Cemre üçü al. Ben dördü aldım. Sağ dara doğru gelsene benimle.
Sol da var.
Benle gel, benle gel. Önüne direkt Inferno yaklaş. Ya da böyle devam et. Böyle devam.
Arkam bastım,
Arkana yetmişlerle hazır.
bastım.
Vur vur. altmışla vur arkana.
Çektim bana iki. dokuz altmış.
Tamam beni alacaksın. Al beni.
Ben alacağım.
İkiyi aldım.
Al, al, al.
Aldım Oğuz
Geriye doğru kaç, geriye doğru kaç. Bana doğru kaç. Yok ya,
Kafandaki stafflayarak ya.
Hayır,
Sollu kaç. Bola doğru.
Hayır, tek.
Gel benimle. Bola doğru kaç. Arkana F R otuz üç hazır.
Beni al.
Bekle.
Görüm.
Beni de almadınız.
E bunu ben F R otuz üç hazır deyince bilmiyorum ya.
Aldım ben Tolga.
Üf.
Tolga kür.
Çık yere. En sağ da geldi. Yo yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Burada dur.
Küçül.
Bekle. Master ikini bas. Soldan çık önüne. Direkt Inferno hazır. Vur Inferno. Vur altmış.
Yes süperle.
Hemen sollu koş üstüne. Koş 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 durma koş. Sağına dön. Çiftle çiftle çiftle. Çift yetmiş önüne. Devam et hazır. Vur vur.
Dersini
İkiyi de vur önüne. İki vurduğun gibi yanıma gel.
Sola dikkat et.
Yanıma gel.
Ice'liyim.
Aldım ben seni. Z gel geri gel geri.
Dur.
Bastım onu.
Arkana Inferno var değil mi?
Aldım.
Var.
Inferno hazır. Vur Inferno. Vur altmış.
Bir tane verdi ulan. Meşler vuracak.
Can Z'yi alsın bir şey olmaz. Gel geriye doğru.
Kör attım kanka kafana.
Kaç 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 kaç.
Mage buraya bastım onka.
Inferno atamayan var mı? Dağılın.
Bastım on k.
Beni çekersin.
Ben can aldım.
Aldım ben seni tamam.
Geriye doğru çık.
Ha.
Z'den tekleriz. Dön bekle bekle bekle. Tamam bekle. F R otuz üçleri de düzgün düşürelim. Bak arkamız var arkamız.
L'ere atsanıza bana.
Öne bizim tohuna koş.
Evet.
Bizim tohuna koş.
Kür kür.
Arkana iki nolu uzaktan.
Bana çekeceğim arkaya.
Tamam.
Bastım on k.
Şu meleği bir körle Tolga. Arkadaki mageler.
Görüm
Inferno arkana hazır. Vur Inferno meleğe. Vur yetmiş meleğe. Vurma bekle vurma bekle bekle.
Birisi D B'li. Atmadım.
Sağlı mageleri koş. F R otuz üç hazır aynı anda. Çık yere olmaz.
Birli D B'li.
Çık yere olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Çık.
Restore restore.
altmışları aç bekle hazır. Bekle. Gel önüne. Warrior'ı tekleriz. Gel gel. Kes şu Warrior'ı. Z'den staffla. Ya önde Priest acısa da.
Birli süperli tekle.
Çık geri çık geri. Eko geldi bize.
Bastım on k, bastım on k.
Çık çık. Zestaf at. Bekle bekle.
yüz altmış.
Zestaf at. Sadece Zestaf kaçma bak. Zestaf. Sağdan koş şimdi. Ya kafana yetmişlerle vur vur vur.
On yok bak.
altmışla vur ileriye.
Birli D B'li.
Arka geldi.
Açıl. Açıl.
Ama
Bastım on k.
Tolga düşme. Tolga düşme. Çekersin beni.
Can aldım tekini tomruk atarsın.
Çek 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 çek.
Ben de seni tanklıyorum Malkoç.
İçerideyim ben. Danza toplasan oraya.
Nereye çektiniz lan?
Beni bir daha çeksene. Beni bir daha çeker misin?
Ben çekilmiyorum kanka.
Tamam, relax olun bir.
Kanka adam adam bokta bokta sakin ol amına koyayım ya.
Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Önümüz
Beni bir daha
Aldım tekrar.
var.
çekin. Beni bir daha çekin.
Tamam. Bekle kanka. Parti bukta falan işimiz dağılın.
Tamam tamam tamam. Restoresi.
Beni çeksene oraya şey Hilmi.
Aldım da tepe olabilir.
Tamam.
Üstten devam ediyorum.
Tamam tamam. Önüne direkt Nova yaklaş. Çık yere, Eko geldi. Arkana Nova hazır.
Dur.
Vur vur. ikiyi de vur.
Destileri de böyle.
Bu ne oğlum ya?
Vur ikiyi de. Hemen gel üstlerine. Yürü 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 yürü. Çık geri bir daha. Bir daha geri gel. Sıkıntı yok. Geri gel. Yanıma toplan. Küçül hatta. Geri gel. Gel gel gel. Burada dur.
L R atsana bana.
Buff lazım bana da.
Bana da L R atın.
Attım attım.
Buradan koşacağız önümüze. Koş şimdi.
Uf, Alper çok iyi tepe altı.
Koş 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 koş. Tamam, sağda ileriye koş. altmışlarla hazır. Yürü yürü yürü, durma. Durmayın bak, koşun. Sağdan dipten gel benimle. Dipten gel, dipten gel. Bunlarla işimiz yok. Dipten koş böyle. Devam et. Sağdan sağdan devam et. Durma. Durmayın, sağdan koşun. Sol ortaya yetmişlerle yaklaş.
Amına koyayım, sıkışt bastım onka.
Vur şimdi vur.
Ben de
Aa, torsuz
Botman'ı yaparsa
bastım direkt.
öldünüz amına
toplayacak biri.
Dört alacağım.
koyayım.
Beni çek.
Ben de.
Botman gelecek, dikkat edin.
Tamam, geriye doğru çık.
Elim on K'da botmana.
Tamam sıkıntı yok.
Botman geldi.
Bastım on K.
Açıl açıl. Ölme.
dokuz yüz altmış.
Dön oraya Nova hazır. Vur vur.
Fulledim ben de.
Çok iyi.
Tek vur, yanıma gel.
Basamadım amına.
Sol orta yola gideceğiz. Koş benimle. Kanka çok geridesiniz, hadi.
Evet.
Koş şimdi koş. Sağ geldi. Inferno hazır. Vur Inferno, vur yetmiş.
D B'li Priest'lere.
altmış. altmış vur. Zeskiler sonra. Tamam gel benimle, geri gelsene. Geri gel. Geri gel. Orta yola gideceğiz. Yanıma gel.
Bot basın.
Bekle. Tamam koş şimdi. Yürün. Soldan devam et. Dur atlayayım Master iki falan. Önüne koş, orta yola direkt Inferno hazır. Vur Inferno. Vurma. Koş koş. Soldan koş. Sağ ortaya vuracağız. Zestaf.
Çift var.
Sağ tepeye gel. Sağ tepeye gel. yetmişlerle vur vur. altmışla vur sola doğru.
Gittim bana.
altmışla vurun. Hemen soldan dipten koşsana. En soldan koş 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 koş. Saflarsın buradan. Devam et. Gelirse saflayacaksın. Yürü. Saf saf saf. Yürüyün kanka. Böyle koş. Sol geldi. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Solda önde Priest tekleyip Nova gel yaklaş.
Kaçtılar Alper.
Sağdan koş ben de şimdi. Sağlı ileri F R otuz üç yaklaş. Vur F R otuz üç. Vur yetmiş. Hemen gel geri. Gel geri. Aynı yere bir daha dön. Aynı yere bir daha dön.
Meşler yere düşüp.
Tamam tamam. Soldakilere tamam yürü sağla. Çift var mı? Yok. Tamam.
Yok.
Önüne altmış vuracaksın, yaklaş. Aynı anda altmış. Koş koş hazır.
Oo, ırk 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 ırk.
Vur. Inferno da at.
Çektim bana.
Olmasın Malkoç.
Nova, ata Nova atamıyor soldakiler.
Hemen gel üstlerine. Hemen yürü üstlerine. Yürü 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 yürü.
Evet.
Soldaki sollu F R otuz üç araya hazır. Ben de devam et.
Restore silersin.
Ya da direkt yetmiş. Devam et hazır. Vur yetmiş.
İki meş dolayı vur.
Hemen devam et üstlerine. Hemen Zestaf at. Alexia. Yürü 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 yürü.
Evet. Stop stop stop.
Ben miner attım. İleriye L R beş. At şimdi. F R otuz üç aynı anda ilerle hazır. Devam et. Durma hazır. Vur F R otuz üç. Vur altmış.
Soldan getirdi.
Çık geri çık.
Kür.
İptal iptal.
Bastım onka.
Çık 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 çık. Arkana Inferno hazır.
on yok.
Vur Inferno. Vur altmış.
Subside kafan.
Hemen Z staff atarak kaç benimle. Kaç kaç kaç.
Mageler geldi.
Ben alacağım Naira'yı. Gel benim yanıma. F R otuz üç atacağız magelere.
Tamam on K bende meşlere. Sıkıntı yok.
Yürü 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 yürü. Benle koş. Aldım Naira'yı. Sol yola F R otuz üç hazır.
Alper S vermen lazım.
Vur F R otuz üç.
Evet.
Vur yetmiş.
Restore silsene.
En sağ geldi.
Hemen gel geri gel geri gel geri. Evet evet gel geri. Dön aynı yere, aynı yere dön sağa. Ya da aynı magelere F R otuz üç hazır. Karşıya vur F R otuz. Birliği birliği tekleriz evet.
Bir, birli tek. Tamam at.
Tamam tamam tamam.
Birli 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 tekrar.
Tekle. Tamam yürü soldan. Sen ne koş. Buradan direkt tepeye nova atacağız. Gel koş. Master iki bas koş solla. Dur atla Master ikini. Devam et benimle. Tepeye çıktın direkt altmış vuracağız Malkoç. Devam et yürü.
Tamam.
altmışlarla hazır. Vur vur. Hemen Z skill at.
Bastım ama Malkoç.
Z skill at.
Kitim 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 kitim.
Tamam.
Tam direkt restore bastım.
Sil. Yürü üstlerine yetmişlerle yaklaş yaklaş yetmişlere devam et hazır.
Bastım on K.
Yürü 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 yürü. yetmişlere ileriye doğru koş hazır. Vur şimdi vur. Inferno da at.
İki meş dolu.
Hemen yürü ileri.
En sağdaki birliği atsana tandır mandır bir şey.
Kit.
Cana bak birli.
At. seksen yetişecek benim şimdi.
Suya gidiyor.
Can bunu atsana.
Yerden de sağla. Buraya gel. <clears throat> Kanka. En sağa gel. Şuraya.
Aleykümselam aleykümselam dostlar.
Shift dönmek üzere.
Aynen. Devam et. Ben
Sen de F R'sin gerçi amına koyayım.
Arkaya dön. Vuracın. Ha, karışmış. Yürü yürü yürü. Arkaya dön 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 dön. Master ikini bas.
Var var yetmiş var.
Önce L R otuz üç. Ben minor atacağım hazır makelere. Vur L R otuz üç. Sonra L R kırk beş at. L R kırk beş
Çiftledi.
Bastım onu direkt.
at. Oğlum L R otuz üç diyorum. Nova atan var anasını sikeyim ya.
Bastım on K. Çiftlediler bak.
Nova hazır.
Ben yanlışlıkla çiftledim o yüzden.
Vur üstüne vur vur. ikiyi de vur.
Gidin Malkoç dikkat et.
Vur ikiyi de.
Çok iyi dokuz altmış. Çok iyi.
Hemen yaklaş üstüne. Geri gel geri gel.
Full,
İçindekini kes.
Bastım on
fullledim.
Dur bana patladı.
K.
Arka.
Oha.
Kaç kaç.
Bir parti.
Tolga kaç. Tolga'yı çekin.
Çekebilen varsa çeksin.
Tolga'yı çeksin birisi.
Aldım.
Gaz aldım tekine. Gaz aldım tekine. Kürü.
Aldım aldım.
Ben seni aldım.
Lan beni niye tohumuna çektin Alper?
Tolga'yı çekti kanka zaten. Ganza'yı da aldım.
Tamam sal.
Çek Tolga.
Topladım alttan aldım.
Onur şey Cemre üç al. Ben dördü aldım.
Eyvallah Nuri'cim, teşekkür ederim.
L R'ni at. yetmiş beşini bas. Solumuz var bak. Küçül. Gel sağda benimle.
Oha ırk geliyor.
Ya da sola gel sola gel. Z'deki. Tamam koş koş. Direkt yetmiş solla hazır. Vur vur. altmışta vur. Vur altmışta oraya.
Kafan subside,
Soldan getirecek gitmene
Vur vur vur.
kafan subside, kafan
dikkat.
Hemen sağdan kaç benimle.
subside.
Benle kaç. Benle kaç. Tıkla bana gel. Deri bak iç içe.
Atamadım lan Nova.
Dön arkana şimdi. Ortaya koş. Sağda Priest getiriyor. Bir evet.
Birli Lady Wall'u süper tekle. Mejo, Mejo.
Tekleyin onu. Çık geri çık geri. Tamam okçular sıkıyor.
Ah be.
Gel geri. Bak. Burada dön ork okçulara gel. Gel. Master iki bas. Yürü. Devam et önüne. Z'deki tamam yürü yürü yürü.
Hayır hayır hayır.
Koş koş koş.